Evet değerli arkadaşlar, herkese selam İstanbul'dan. Bugün ilginç bir şey başıma geldi. Normalde hep duyarız basından adına şirket açılan, adına telefon hattı açılan gibi şeyler ama benim başıma ilk defa adıma korona testi yapılan bir durum söz konusu oldu. Dün akşam 7'yi bir geçe İstanbul Ok Meydanı Hastanesi'nde adıma korona testi yaptırılmış ve pozitif çıkmış. Sabah filyasyon ekibiyle görüştük. Filyasyon ekibi bildirdi durumu bana. Tabii şimdi Ok Meydanı Hastanesi'ne müracaat ettik. Oradan kamera kayıtlarının kontrolüyle ilgili. Herkes maskeli olduğu için kimlik ibrazı da yapılmamış sanırım. Sadece TC söylenmiş. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi adıma korona testi yaptıranı arıyorum. Bakalım hayırlısı. Adıma korona testi yaptıranı ararken inşallah korona olmayız. Ama ilginç ilginç şeyler geliyor. Yaşa ki neler göresin derler. İnsanın başına her şey gelirmiş. Hemen Ok Meydanı Hastanesi'ne gitmek istedim ama dediler ki siz şu anda karantinadasınız, çıkamazsınız, çıkmanız bir suç teşkil eder dedi ve ben iki arada bir derede kaldım. Ne yapacağımı şaşırdım. Çıksam problemi çözeceğim, çıkmasam 14 gün evde karantinada kalacağım. Tam bir ikilem içerisinde kaldım. Ama ben risk alarak çıktım. Ok Meydanı Hastanesi'ndeki hastane polisine müracaat ederek kamera kayıtlarının incelenmesini ve inceleme sonrasında adıma kimin test yaptırdığının bulunmasını talep ettim. Müracaatta bulundum. Yapılan ön inceleme sonucunda hakikaten 7'yi bir geçe maskeli bir kişinin burada test yaptırdığı ortaya çıktı ve testinin pozitif olduğu belli oldu. Bundan sanırım 8-10 ay önce bir ehliyet kaybetmiştim ben. Kaybetmiş olduğum ehliyeti bulan bir kişinin bu testi yaptırdığını tahmin ediyoruz. Polis ekipleri şu anda takipte, bulmaya çalışıyor ama kişinin ağzı maskeli olduğu için eşkal tanıma olayları çok zor. Ekiplerin de çok işi olduğundan çok bir şey çıkacağını da sanmıyorum ama böyle ilginç bir olay başımıza geldi. Yaşa ki nelerle karşılaşacaksın derler. Bakalım ilerleyen zamanlarda başımıza neler gelecek hep beraber göreceğiz. Reha Muhtar derdi, her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsanız diye. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız burası Türkiye, her an her şey başınıza gelebilir. Kalın sağlıcakla. Sağ.